Örnekköy sanayi sitesinin hali bu. Bütün dükkanları su basmış. Ne yol var, ne asfalt var, ne altyapı var. Hiçbir şey yok. Rezillik. İzmir'in göbeği. En lüks semti Karşıyaka.
Dayı, oradan öbür taraftan gelsene ya. Şuraya bak ya. 15 dakika yağmur yağdı, ortalığa bak. Böyle 2 saat yağsa olan sana bana oluyor. Hangisi olursa olsun. Şuraya bak ya, insanlara bak ya. Şuraya bak. Bakar mısın? Diz boyun geçmiş ya. Böyle bir saçmalık mı? Aman, aman. Hangisi utanır ki? Oradan görmüyorlar mı burayı? Bu yukarıya yol var mı kardeşim?
Ay, dere oldu dere. Burası böyleyse aşağısı ne olmuştur acaba?